Çok romantik oldu.
Evet. Saha ve zemin romantizm için müsait. Bir de biz ortadan kaybolunca her şey tamamdır.
İyi de aşkım. Yani bütün bunlar Biricik için hiçbir şey ifade etmiyor ki.
Biricik için ifade etmeyebilir ama Nurhan onları böyle baş başa görünce onun için çok şey ifade edecek canım. Şimdi Nurhan'ı arayalım canım.
İyi hadi ara bakalım.
Alo, bacanak. E ne yapıyorsun? Gelmiyor musunuz siz ya? E biz babamlarla dışarıdayız. Ha- hayır canım, yani Biricik çıkmak istemeyince sen gideceksin zannettim. Ha. Biz evde mi olacağız dedi. Demek ki bir karışıklık oldu ya. Neyse bacanak, neyse tamam. Ee, biz bu konuşmayı hiç yapmamış olalım, tamam mı? Hadi, hadi görüşürüz, görüşürüz. Ay. Fitili tutuşturduk, şimdi sıra sende.
Tamam, seyret şimdi. Deniz! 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 Ha?
Efendim Rüya.
Canım, e, şimdi e, biz annemlerle yemeğe çıkmak zorundayız. Siz biz siz idare edersiniz değil mi?
Ederiz tabii Rüya.
Ay süper, hem Biricik de evde yalnız kalmamış olur.
Ha.
Bu sofra ne peki?
Ya bu sofra Rüyam e, bizim için hazırlamıştı da şimdi babamlarla buluşmak zorundayız.
Ya.
Artık size kısmetmiş. Eh, afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Geç canım geç.
Hadi aşkım, hadi geç kalıyoruz hadi.
Ay gidelim annemlere.